Bir kız markette hırsızlık yapan bir kadının sahte hamile karnını maket bıçağıyla keserek içindeki atıştırmalıkları ortaya çıkarır. Kadının kız kardeşi yanına gelip başka bir şeye ihtiyacı olup olmadığını sorar. Kadın sadece kardeşinin sevdiği sütü almak istediğini söyler. Kasada ödeme yapmayı beklerken kardeşi süt paketini kaldırır. O sırada küçük kız sinsice yaklaşıp makasla süt paketini keser ve süt dökülür. Kadın ödeme yapmaya gittiğinde süt paketinin eksik olduğunu fark eder. Kız kardeşi yeni bir süt almayı önerir ama kasiyer kendisinin alacağını söyler. Kız kardeşi dışarıda oldukları için öğle yemeği yemelerini teklif eder. Küçük kız hamile gibi görünen ablanın ekmek yiyeceğini görünce yanına koşar ve ekmeği paylaşmasını ister. Üç gündür bir şey yemediğini söyler. Büyük kardeş sinirle ekmeği kıza fırlatır. Kız bu kez de küçük kardeşi için bir parça daha ister çünkü onun da üç gündür aç olduğunu söyler. Büyük kardeş alaycı bir şekilde zengin olmadıklarını ve o ekmeğin parasını ödemek zorunda kaldıklarını söyler. Küçük kardeş kıza acır ve ekmeğini onunla paylaşır. Büyük kardeş kız kardeşinin bu cömertliğine sinirlenir ve kendine daha fazla ekmek almaya gider. Küçük kız kardeş ona ekstra ekmek verdiği ve düşünceli davrandığı için teşekkür eder. Siz hiç gizlice hırsızlık yaptınız mı?